Selam arkadaşlar. Gene başladık.
Arkadaşlar videonun videoya bir sıkıntı oldu, o yüzden baştan yapıyoruz.
Evet.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Aksa kralı, Aksa kralı oyuncuya abone olmayı unutmayın.
Ama
Aksa böyle videonun gelmesini istiyorsanız abone olun.
yanımızdaki konuşan kişi oyuncuydu. Ben de B C K.
Ve yanımdaki dev olan benim.
Tanımıyoruz.
Aynen. O da bir YouTube'cu ama YouTube'un adını ben unuttum.
Tanıyorsunuz tabii. Ben de kendi YouTube'umun adını unuttum.
Aksa şimdi kas yapacağım. Kas yap.
Tamam. Aa doğru, kas kas var.
Aksa sonra video sonra bir sürpriz bekliyor sizi. Değil mi Kuzey?
Aynen.
Aksa hiç çalmadık aslında, gördük, sevdik videoyu değil mi Kuzey?
Hı.
Ve at, atacağız o videoyu. Aksa on, on K yok. Aksa yüz abone gelirse yüzünü gösterecek Kuzey.
Aynen.
Ben de bin abone geldim.
Aksa Kuzey diyor ki yüz elli abone girince yüzümü göstereceğim diyor.
Evet.
Evet.
Aslında gerçek adım Kuzey değil.
Evet. Biz ona Kuzey diyoruz.
Çünkü gerçek adımı söylemek istemiyorum.
Evet. Biz ona her zaman Kuzey diyoruz ama gerçek ismi Kuzey değil.
Oo,
Daha da kaç...
senden daha
İkili taşımaya başladım.
Arkadaşlar sürprizi söylüyoruz.
ben senden daha fazla taşıdım ya.
bir, iki, üç, dur.
İki, üç.
Bekle dur. Bekle Kuzey dur. Dans, dans et, dans et.
Niye? Diğer dur ya.
Dans et öyle.
Burada dans etme yok ki.
Ah, ben yokum.
Dur.
Ben duvara oldum. Bak duvara dönüştüm. Ben kendime hile yaptım.
Bana dans yok.
Bak hileyle.
Süt içtim, dilim yandı.
Dilim yandı.
Aman aman aman.
Aman.
Bir ikisi saçımı yaktı.
Saçımı yaktı.
Aman aman aman.
Aman aman.
Yuppi.
Aa, diğer hileyle kendimi yok ettim.
Arkadaşlar abi şarkıda.
Aksa biz yaptık. İçinde şimdi.
Evet ya.
Arkadaşlar ben de ilk yandan giden ben.
Kuzey neredesin ki?
Kuzey yanında.
Miyan.
O Kuzey değil.
Kuzey.
Yo.
İnanmıyorum.
Miyan bak ben yerdeyim.
Neredesin be? Neredesin? O yüzden mi göremiyorum yoksa çöl mü oldum?
Geri geldim, ikiyi taşıdım. Gene kas yapayım.
Domates. Domatesler kaç tane taşıyor?
Ben kas yapacağım tekrar.
Ben daha yapmıyorum ki.
İki.
Çünkü daha çok yapacağım.
Ben daha üç tane yapabildim.
İki, üç, dur. Biraz daha şundan taşıyayım da. Tamam. Arkadaşlar bir tane daha şundan bit yapıp video bitiyor.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Onca Kuzey ile beraber iki saat uğraştık değil mi Kuzey?
Arkadaşlar diğer bölüme geçebilirsem geçmeye deneyeceğim şimdi.
Arkadaşlar bu ikinci bölümü.
Geçemedim.
Arkadaşlar dur dansı bekle bak.
Hadi şimdi.
Arkadaşlar görüşürüz.
Süt içtim nem yandı.
Yandık. Amanım amanım.
Anam. Bir keçi saçımı yaktı amanın aman.
Aman aman aman.